Merhaba dostlar. Bugün size Gangstar New Orleans'ın on birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bir olursanız e, Maya'nın görevini yapmıştı. Baba böyle ve sergi eğer Gangstar New Orleans'ın gelmişse önceki Gangstar New Orleans bölümü izlemesi sağ olsun arkadaşlar. Kaldığımız yerden e, arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, Bradford'un görevliyle kaldığımız yerden e, Gangstar New Orleans'ın yeni bölüm, e, Gangstar New Orleans bölümünde devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bradford'un görev, Bradford'un görevliyle Gangstar New Orleans'a devam ediyoruz. Hadi bakalım. Geldiğine sevindim dostum. Birinin yardım, yardım, yardımımıza ihtiyacı var ve şey dibine düşecek. Bradford Myers'a, evet, Bradford Myers ef, efsane diyor. Küçük Tını ölmedi. Biri bana böyle sesleri falan dedi. Ortam birkaç serseri gerçekten tamam. E, satılmak üzere diyor. Yani toplantılarını bozup basit bir iş sayılır, hadi gidelim diyor. Hadi bakalım. Şimdi Bradford'la kaldığımız yerden maceramıza devam ediyoruz. Şimdi terk edilmiş e, fabrikaya gitmemiz gerekiyor. Abi bir saniye. Şöyle binip gitmemiz gerekiyor. Hadi bakalım. Şuradan gidelim önce. Evet bir dakika. Heh, tamam. Arabamız bu arada çok güzel ha. Hakikaten öyle, çok güzel. Şöyle gidelim abi, evet. Allah. Oo, suların içine yüzüyoruz. Eyvah, şimdi adam içeri, içeriye girip adamları anlaşma öğreneceğiz. Dur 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 dur. Dur abi, dur dur dur. Sakin. Sakin abi, dur. Sakin sakin sakin. Şuraya saklan, şuraya saklan. Abi arkadan sıkmaya devam ediyorlar. Dur. Şuradan saklan. Heh. Bir dakika dur. Sen kime, sen kime şekil yapmaya çalışıyorsun he? Tamam dur. Sen kime şekil yapmaya çalışıyorsun he? Öleceksin terbiyesiz herif. Heh. Dur şimdi şu tarafa doğru gitmeye çalışacağız.
Adamdan biri orada. Şimdi nasıl girebiliriz şimdi dur. Şuradan girebilir miyiz? Şuradan girebiliyor muyuz? Yok, buradan da giremiyoruz. Adamlar, adamlar orada, biz nasıl içeri gireceğiz? Şuradan mı içeri giriyoruz? Aynen. Şuradan içeri giriyoruz galiba, aynen. Yani adamlar orada. Dur bir dakika dur. Sakın şuraya. Yanlış. Yanlış şuraya gideceğim. Dur canım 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 gidiyor. Sen kime şekil yapmaya çalışıyorsun he? Öl. Öl seni terbiyesiz herif, dur. Şöyle. Abi dur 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 dur. Sakin. Şuraya saklan. Şuraya saklan, şuraya saklan. Dur, oradan beni yanlış yerden vuruyor, dur. Lan bir dakika dur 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 dur. Lan bir dakika. Lan oğlum. Dursa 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 terbiyesiz herif. Seni terbiyesiz herif. Seni terbiyesiz herif. Hayır. Canım az kaldı, hayır. Abi canım çok az kaldı. Heh tamam. Canımı fullledim. Şimdi şuradan girebiliyor muyuz? Şuradaki herifi halledelim de. Gel bakalım seni terbiyesiz herif. Seni terbiyesiz herif. Şimdi sen kaldın dostum. Seni de öldürebilirsem iyi olacak. Öl. Tamam. Çok güzel, bunu da hallettik. Paketi götür hemen diyor. E şimdi tamir, tamir istasyonuna ulaşmamız lazım. Araba nerede? Arabayı ben neye koydum en son ya? Burada değil değil mi? Yok burada. Evet tam istasyona gitmeliyiz. Şimdi araba tam burada, tamam. Bıraktığımız yerde güzel. Bıraktığımız yere gitmeliyiz. Tamam. Şuraya gidelim abi. Hadi bakalım. Abicim bir dakika yavaş.
Allah. Yanlış. Dur abi dur. Şuradan bir an önce kaçmam gerekiyor. Abi bir dakika. Ben çok yaklaşmıştım dur. Abi birkaç kere vurursam araba patlayacak. Adamlar gene orada ya. Geldik abi şimdi. Yerimize evet. Helikopteri çalmaya çalışacağız. Bir yandan da adamlar var. Şimdi oradan kaçmamız gerekiyor. Hı. Bu adamlar burada değil. La hayır. Oğlum. Kaç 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 kaç. Kaç kaç abi kaç kaç. Oğlum siz ne ayaksınız lan böyle? Camı gene fullledim. İnşallah bir şey olmaz. Lan bir dakika dur oğlum, bir dakika bir dakika oğlum, sıkmayın. Sıkmayın oğlum. Seni gidi seni. Ya gittim insanı öldürdüm ya, bir dakika. Hı, tamam. Şimdi şu tarafa Allah çıkamadım. Bir daha çık oraya. Oraya bir daha çık. Bir dakika. Ha, çık, çıkabildim dur. Oğlum sizin, oğlum siz ne ayaksınız lan? He? Ne ayaksınız oğlum siz? He? Ne ayaksınız oğlum siz? Şimdi helikopteri alacağız. Hadi. Binelim şuna. Hadi bakalım. Bradford'u götüreceğiz. Hadi bakalım. Uçuyoruz. Oo, abi helikopter sürüyorum. İşte budur. Yukarı çık. Yukarı çık. Yukarı çık. Yukarı çık. Yukarı çık.
Geldik abi, süper. Vay be, ilk defa helikopter sürdü. Çok teşekkürler çocuklar. Bu paket olduğu düşündüğüm şey varsa size tekrar ulaşacağım diyor. Hadi görüşürüz diyor. Evet, bu görevi de başarıyla tamamladık. Mission complete yani. Evet. Akşam bir saniye. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bradford'un bir sonraki görevi arkadaşlar, mikrofonu ısıtmak. Bunu bence bir sonraki bölümde yapalım. Şimdi isterseniz bir ta- servis takmacı yapalım. Bunu al. Bunu da al. Bunu da al. Tamam. Şimdi e, bölümümüzün sonunda bir servis takmacı yapalım. E, şu arabayı alalım bakalım. Hadi bak, şu arabayı almayalım ya. Bize kırmızı bir araba lazım. Aynen. Hadi on ses söyleyeyim ya. On ses söyleyeyim. Woohoo! Motosikletler süper. Woohoo! Ya yapamadık. Woohoo! Allah. Ta en dibine düştüm ya. Suya düştüm. Neyse, bir şey olmaz. Aa, burası ne böyle? Değişik bir yer ya. Aa, burada da adamlar var. Selamünaleyküm. Araba da bir arabasını bırakmış. Gitmiş. Bu arabayı alın bence. Çekil şuradan. Motosikletim o suyun içine dibine boyladı. O yüzden ben başka bir araba aldım. Bu da bir. Bu da alabilir mi adı? Böyle bir şeydi sanırım, değil mi? Yok abicim, ona dokunmak istemiyorum. Dokunursam başka bir iş geliş. O yüzden ben yapmak istemiyorum ya. Bir kere denedim hatırlarsınız arkadaşlar. On, birkaç bölüm önce. Ama ee, onu yaparken de başka şeyler de geliyor. Yani ne bileyim mesela başka şeyler. Uhu! Allah.
Neyse arkadaşlar, bu bölümde kalalım. Daha fazla Gangstar New Orleans'ın yapması ki Gangstar New Orleans izlemesi sağ olsun. Bizim arkadaşlar bir sonraki bölümde arkadaşlar ee, Bradford'un görevlerinden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Gangstar New Orleans bölümünde görüşmek üzere.